Benim yavru dragon Osman zehirlenmiş yenge.
Zehirlenmiş mi? Nasıl yani?
Ay, ne bileyim vahidim. Hastanede Sabit'e öyle demişler. Ay, vah yavrum, vah kadersiz kuzum.
Peki kimi kimsesi, anası babası yok muymuş buncağızın Zeliha?
Annesiyle babası Almanya'da işçiymiş. Bir yaşlı nenesi var, ona bırakmışlar. Baktım ki kadıncağız kendine bile zor bakıyor. Ben de hastaneden sonra kaptım getirdim. <laughs>
Canım iyi de kedi yavrusu mu bu ki ensesinden kapıp getirmiş?
Doktor tehlikeyi atlattı ama toparlanması için iyi bakılması lazım demiş Vahit'im.
Sonradan anası babası çıkıp siz ne akla bizim çocuğumuzu alıkoydunuz derse ne yapacağız Zeliha?
Derlerse desinler. Sahip çıksınlardı çocuklarına, Allah Allah.
Olmaz öyle şey. Allah Allah. Bu gece kendine gelsin, yarın evine götürürüz.
Şu hale bak. Kim bilir bir lokma şefkate nasıl muhtaç yavrucak. Ağzı var dili yok bir sabi sübyanı olduğundan. Derdini kimselere söyleyemeyerekten. Ve de çaresiz kaderine razı olaraktan. Küçücük yüreğinin en derin dibine akıttığı gözyaşlarını birileri görüp duysun diye geceler boyu yatağında ah bu minicik ellerini gökyüzüne kaldırıp dualar ederken kanadı kırık yavru bir kuş gibi inim inim inlerken.
Tamam! Kes! Bana Kemalettin Tuğcu makamından giriş taksimi yapma Zeliha. Durum o kadar acıklı değil. Tamam. Bu çocuk yarın da kalsın. Gece bakalım.
Peki neden zehirlendiğini söylediler mi?
Evet söylediler. Ee, küfür, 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 süf, Hah evet, dilimin ucundaydı canım.
Sülfür olmasın?
Kusma, baş dönmesi, bayılma, bütün belirtiler tamam zaten.
İyi de bu çocuk sülfürü nereden bulmuş?
Açıkta satılıyor olmasın, bayat filansa.
Sülfür kimyasal bir zehirdir Recep. Orada burada satılmaz.
Zehir ama orada burada satılıyor. <laughs> Nasıl mat ettim ama. <laughs>
Hiç aklım ermedi. Yarım saat önce derenin kenarında güzel güzel oynuyordu. Yarım saat sonra baygın buldum.
Dere mi? Hangi dere?
Bizim fabrikanın aşağısındaki dere.
Fabrikanın aşağısındaki dere mi?
He.
Kızlar, siz de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Hı hı. Bize de söyleseniz de biz de aynı şeyi düşünsek. Böyle ayrı ayrı düşünmek zor oluyor.
Yanılmıyorsam aradığımız cevap derede saklı Recep.
Dalıp çıkarsak Sabit çok güzel dip dalar. Ee, yanlış bir şey söyledim herhalde galiba sanırsam.